Arkadaşlar şimdi çekiyorum değil mi? Şu anda?
Evet, evet.
Şu anda var ya, bu normal kalemimiz, kalem. Bu aşı bıçağımız, bu budak makasımız, bu aşı bandımız. Bunlar normal kullanacağımız malzemeler. Şu anda aşı yapacağımız M9 klon anaçları görüyorsunuz. Bunlar biraz önce yaptığımız M9 klon anaç, bir aşı yapılmış şekli. Şimdi tekrar yeniden bir tane daha yapıyoruz. Ve aşı yapacağımız yeri yapraklarını alıyoruz. Ve T şeklinde yer açıyoruz. Yer açıyoruz. Ve buraya normal kalemimizden bir tane kalem alt tarafından basarak biraz derinleştirerek göz alıyoruz. Ve gözün burasını normal bir şekilde çıkarıyoruz böyle. Çıkardık. Dikkat edeceğimiz yer şu göz. Şurası var ya, odun kısmı burası var ya, olmazsa aşımız tutmaz. Biz bunu var ya ne yapıyoruz? Getireceğiz bu şekilde.
Dışarıya sokacağız.
Buraya koyduk ve üzerini ne yapacağız? Bantla saracağız arkadaşlar. Aşı bandımızı kesiyoruz ve alttan başlayarak sarmaya başlıyoruz. Alttan başlıyoruz ve sarıyoruz. Gözün üzerine çok dikkatli bir şekilde, hassas bir şekilde biraz daha derin sıkarak sarıyoruz. Daha sonra aşı bandımızı bağlıyoruz. Bir aşı şu anda yapılmış durumda. Kapat.